Arkadaşlar, Borsa Trader kanalından herkese mutlu ve bereketli akşamlar. beş yüz kırk dokuz trilyon altmış üç milyar iki yüz yetmiş sekiz milyon sekiz yüz yetmiş altı bin üç yüz iki ve toplam arzı ise bir kat trilyon. Yanlış duymadınız arkadaşlar. Bahsettiğim coin ta kendisi. Shiba Inu. Total bir hayran kitlesine sahip ve arkasında inanılmaz bir topluluğu oluşturan, geçtiğimiz yıl Dogecoin karşısına çok güçlü bir şekilde çıkıp inanılmaz pump yapıp e, yatırımcılarına mükemmel karlar bırakan bir coin. Ama şaka coin arkadaşlar, bunu da altını çizelim. Bu kanalda anlatmış olduğum hiçbir bilgi ve içerik yatırım tavsiyesi içermemektedir. Geçtiğimiz yıl Kasım aylarında Shiba Search nokta com yani Shiba Search nokta com adlı bir proje hayata geçti. Bu projenin hayata geçiricisi ise arkadaşlar Dran takma adıyla Shiba Army'nin yani Shiba e, fan topluluğunun içerisinde bulunan bir geliştirici web developer tarafından bu proje hayata geçirildi. Amaçları ise az önce videonun girişinde saymış olduğum mükemmel yani e, ulaşılması güç bir arz rakamlarıyla bir sent hedefine ulaşmak. Peki sizce bu bir sent hedefine ulaşabilecek mi? Hayal gibi gözükse de insanların ümidi ve hayali bu yönde olsa da bu projenin hayata geçirilmesinde bence önemli bir adım attı. İlk adımından sonra ise altmış milyon tane Shiba'nın canlı yayında yakılımıyla rahatlama hissiyatı duyan Dran açıklaması şu şekilde oldu. Shiba Search'ı hayata geçirmemizin en önemli nedenlerinden bir tanesi ise balinaların Shiba nokta com'dan pump veya dump yaparak çıkar elde etmesinin önüne geçmek ve Shiba topluluğunun bir sente ulaşmasındaki istikrarını bir nebze olsun hızlandırmak. Ve daha sonra ise arkadaşlar bunları yaparken de bu projenin hayata geçmesindeki en önemli etkenin insanların bize güvenerek bu topluluğu bir sente ulaştırma hedeflerimizdeki adımlarımızın yani Shiba'nın arkasındaki gücün ne kadar olduğunun hissettirebilmek. Tabi dolaşımdaki arzı ve toplam arzına baktığımız zaman hayal veya güç gibi gözükse de istikrarlı bir çalışma, güzel bir proje ile yani güzel projeler ile Shiba'nın bir sente ulaşması hayalin ötesinde olabilir. Ve açıklamasında da Shiba'nın bir sente olmasından ziyade Welcome to the Shiba Search dot com, Real Catalyst to the One Cent and Beyond. Yani Shiba Search nokta com'a, Shiba Search nokta com'a hoş geldiniz. Gerçek katalizatör bir sent ve ilerisi için. Yani Dan'ın açıklaması adeta şu şekilde yabancı kaynaklarda: değerli Shibacılar yani Shiba destekçileri, benim ismim Dan ve ben bir Shiba hayranıyım ve Shiba Search projesinin kurucusuyum. Hepiniz olduğu gibi ben de bu token'i hayallerim ve ümitlerimle bir sent olma yolunda elimde tutuyorum. Ama gerçekler şu ki bu hedefe ulaşmak bu dolaşım arzında çok uzun bir zaman alacak.
Ve bunun daha ötesindeki yaşamış olduğumuz balina problemleriyle bizim duygularımızla oynayan bir topluluğun karşısında mücadele etmekteyiz. Her şeyden önce benim deli veya çıldırmış bir geri zekalı olduğumu düşünebilirsiniz. Shiba on milyon yıl alacak bir sente ulaşmasını duyar gibiyim. Ve beni dinlemenizdeki en önemli etken şudur. Liam Neeson gibi ünlü aktrisler gerçek hayatta ve benim on beş yıl üzeri kariyerimde internet reklamcılığında farklı hedefler ve farklı hayaller gördüm. Ama hiçbirini öldürmedim ve hiçbirinden vazgeçmedim. Şimdi ise ofisimin içerisindeki on sekiz saat oturarak kendimi kitlemiş durumdayım. Beynimin yaratmış olduğu bu fırtınalardan ve bu cehennemden kurtulmam için tek yapmam gereken şey hayalime odaklanmam ve bununla için istikrarlı çalışmam. Şimdi size Shiba Search ile ilgili bol şanslar diliyorum. Evet, tamamıyla açıklamaları ilham vericiydi. Peki sizce Shiba bir sente ulaşabilecek mi? Umarım herkesin hayalleri, istedikleri gerçekleşir. Yorumlarda istemiş olduğunuz coinleri lütfen yazmayı unutmayın. Analizlerini en kısa sürede gerçekleştirmeye çalışacağım. YouTube profilime ulaşmanız için TikTok kanalımdaki, TikTok profilimdeki YouTube ikonuna tıklayarak YouTube sayfama da abone olup son gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar dünyada inanılmaz bir kripto varlıkları dolanmakta. Bunların tabii ki içerisinden altı sağlam projelerin trend takımına uyup trendten desteğini alacak e, coinlerin projelerine girmenizde fayda var. Çünkü bu maddiyatı kolay kazanmıyorsunuz. Bizler de sizin kolay kaybetmenizi istemiyoruz. Herkesin bereketinin bol olacağı güzel bir akşam dileğiyle görüşmek dileğiyle, sağlıcakla.